Bir saniye dur. Kimsin?
İsmim Ahu. Bosch Yetkili Servis Burgaz'dan arıyorum efendim. Recep Bey'le mi görüşüyorum?
He, dolap için mi?
Evet, buzdolabı için aramıştık Recep Bey. Ürününüz hakkında bilgilendirme vereceğiz.
Ya yapın şunu amına kodum, 2 sene oldu ya. Ne zaman geldin?
Recep Bey, iki iş günü içerisinde vereceğiz. Bugün verdiniz zaten buzdolabınızı. İki iş günü içerisinde gelecek. Şimdi size bu şekilde mi belirtildi? 2 iş günü içerisinde teslim edileceği mi söylendi?
Evet. Ben dedim hani sizin haberiniz yoktu. Süreci hızlandırmak açısından biraz çok vakit geçti. Bir şey yapayım diye dedim. Ya, bugün verdim.
Anladım. Şimdi ben Mahmut Bey'e bağlıyorum sizi. Kendisi ürününüz hakkında bilgi verecek.
Ya bana Mahmut'u Mahmut'u bağlama. Kimle görüşüyorum ben?
Efendim ben Ahu. Ben sekreter olduğum için ürününüz hakkında bilmiyorum. Ustaya aktaracağız şimdi.
Ahu git öğren. Ürünü sen anlatsın bana. Ben karşıdayım.
Hemen bir saniye bekletiyorum. Mahmut Bey. Mahmut Bey.
Ya Ahu.
Recep Bey. Recep Bey burada.
Alo.
Alo.
Abicim iyi günler. Bugün dolap almıştık sizden. Şimdi ben dolap hakkında bir bilgi vereyim sana buzdolabın hakkında. Abi biz sana bunu iki iş günü içerisinde demiştik ya.
Abicim bak daha Bismillah ne oldu? Bir şey mi oldu ona? Daha bugün verdik oğlum.
Abi dolap şu anda Almanya'ya doğru yola çıktı.
Ana ne?
Alman abi parça orada var sadece.
Neden? Ya sikeyim partisini yarım parça Almanya'da ne yapacak benim dolabım ya?
Abi sen abi anlatıyorum abi, sakin olur musun?
Alo. Ya kardeşim Almanya'ya giderken bana ne haber verilmiyor ya? Ben neden şimdi dolap Almanya'ya gidiyor ya?
Abi dolabı bozmuşum, bu dolabı sen tamir edip bir de pahalı bir dolap yani. Yeni almışsın zaten.
Ya pahalı diye en iyi bunu aldık amına kodum bozuldu mu Almanya'ya gitti mi aldık ya?
Abi onun parçası o, bu lüks segment bir parça olduğu için bunun parçası Türkiye'de yok.
Ya partiye getirsin o zaman Almanya'da dolabı niye götürüyorsunuz Almanya manyak mısınız ya?
Abicim montajını sadece oradaki ustalar yapabiliyor bunun.
Ya bana bak. Adın ne senin?
Mahmut abi.
Mahmut. Bana bak Mahmut.
Efendim abi.
Ya bu dolabı gönderirken insan bir arar der ki Recep abicim bak biz bu dolabı Almanya'ya gönderiyoruz. Haberin olsun. Aldık bugün ama yapamayacağız. Partisi Almanya'da amına kodumu. Biz bunu gönderdik Almanya'ya haberiniz. Bak haberiniz olsun. Bunu bu kadar zor mu?
Abi zaten şu an onun için arıyoruz abi.
Ya göndermeden arasanıza yola çıktıktan sonra aranır insan.
Abi bak şimdi bunu bir beni dinle abi. Bu bir Almanya'ya gidecek. Bunun montajı bir hafta sürüyor. Çünkü sen bunun içindeki motoru yakmışsın.
Ya ben bir şey yapmadım kendi kendine bozuldu ya.
Bir de bu dolapta bir şüphe var. Onun için Çin'e gidecek bu dolap.
Almanya'dan sonra Çin'e mi gidecek?
Çin'e gidecek çünkü sen buna bir virüs mü bulaş? Ne yaptın sen buna? Ne koy? Ne bir şey kertenkele mi koy? Fare mi koydun bunun içine?
Ya ben sizin zararını sikeyim amına kodum buzdolabından dünyaya gitsin diye mi aldım ya? Bir ton para verdim amına kodum dolabı dünyaya gitsin.
Abicim buzdolabında virüs tehlikesi var.
Ya götünüze sokun o zaman amına kodum ben ne yapayım virüs tehlikesi varsa? Ben mi bulaştırdım virüsü ya? Bir ton para verdik bir de rezil oluyoruz paramızı Almanya'ya oradan Çin'e. Oradan da gitsin İskandinav ülkesine anasını sikeyim ne biçim dolap bu ya? Amına kodum ayaklı dolap mı aldık, uçan dolap mı aldık, ne aldık ya? Dönme dolap gibi oraya mı buraya ne bu? Sikeyim anasını böyle dolabı ya. Hayret bir şey şimdi Almanya'ya gidecekmiş, Çin'e gidecekmiş. Böyle aptal iş mi olur ananızı sikeyim paramı verin bana.
Abi sen dolabı bizden almadın ki, sen bunu AVM'den almışsın. Ben servisim abi.
Serviste neyi hangi marka işte?
Bosch Arçelik.
E tamam aynısı işte. O zaman bunu ben markaya belirten bir tane yazı yazacağım. Şikayet edeceğim size amına koyayım.
Abi sen bana şu ürünün, sen neredesin sen? Şu ürünün bana arıza kodunu söyler misin? Ben sana şu an bu dolabının tam olarak nerede olduğunu söyleyeyim.
Ya kağıtta yazdı be onu kağıda. Nereye dur bekle. Amına sikeyim ya. Hayret bir şey bunlar ya. Amına koyayım göt cebimden bana cüzdan çıkartıyor bak işte. Ananı sikeyim sizi.
Abi anne falan karıştırma, gözünü seveyim ya.
Ya servis senin bilsin o zaman neden benden habersiz gönderiyor bunu ya?
Tamam da abi anamıza niye küfür ediyorsun ki yani?
Sana etmiyorum be. Boş markası ediyorum. Allah belasını versin. Nereden aldın ya aldık ya? Nerede bu ya?
Söyle abi.
Gelecek mi istiyor?
TC kimlik değil abi, arıza kodunu istiyorum. Sana bugün bir servis numarası vermiş olmamız lazım.
Bir dakika. 6
Evet.
9
Evet.
4
Evet.
9
Evet.
3.
Tamam. Kontrol ediyorum.
Doğru mu?
Bir saniye abi. Recep Bey. Abi buzdolabı şu an uçakta.
Ya ananın amına ne amına kodum uçağı nereden altında bile pipeti buz ne çıkardık ya? Hemen mi verdiniz amına kodum havaalanına? Servise götürdük diye amına kodumu kargoyla uçağa nasıl gitti bu kargolar hemen uçağa ya? Daha bugün aldınız dolabı ben anlamıyorum arkadaş. Buradan direkt havalimanına gitse daha yeni gider ya. Sabahtan akşama buradan taksiye minsiniz gidemezsiniz arasında amına yaptılar havalimanında ya. Hayret şeysiniz arkadaş? Arnavutköy'e nasıl gittim lan ben ya?
Recep abi. Abi bak gel senle abi kardeş gibi konuşalım.
Mahmut bak bu ben paramı o zaman ben bunu şikayet edeceğim paramı.
Abi bak zaten sana çok büyük bir fatura çıktı, haberin olsun.
Ben ne yaptım amına koydum, bana niye fatura çıkıyor ya?
Abi ben mi bozdum abi bu dolabı?
Ben ne yaptım ya? Abi dolap bozuldu ama parasını niye ödüyorum ben, garantisiyle aldım bunu zaten ya.
Tamam da abi özel parçasını yakmışsın. Bu makinenin canı, sana şöyle anlatayım. Şimdi insanda kalp var değil mi?
Allah Allah.
İnsanda kalp var değil mi? En önemli beyin, kalp, en önemli iki organ, doğru mu?
Ya kalbimi sikeyim bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak dinle dinle, ben bu dolabı sikmedim ki amına kodumu ya. Biz bunun içine normal bak koyuyoruz, biraz koyuyoruz, su koyuyoruz bir şey soğutsun diye. Ben bunun içine girip yazın şey yapıyorum.
Ya Recep abi senle anlaşamayacağız abi. Sen agresif bir adamsın. Haberin olsun. Dolabın 4 ay yok abi.
Kaç ay?
4 ay.
Ya ben sizin yapacağınız işin anasını götünden sikeyim. Aptal adamlar. Ya bana dolabı bunu getir. Ananı sikeyim, paramı verin o zaman bana. Gerizekalı adam 4 ay diyor ya. Ben
Sana dolap mı lazım? Sana dolap mı lazım?
ya da bana paramı iade edin. Bana bir tuvalet getirdi, Bulgaristan'dan bak getirdi. Ne yapacağım ben bunu götürüp?
Ya abi hava soğuk değil mi zaten? Balkona koysana. Ne olur 3-4 ay.
Bozuluyor, bozuluyor.
Bozulmaz mı abi? Hava soğuk zaten. Kar yağacak.
Ben beyninizi sikeyim. Bana paramı geri getir.
Abi bir de bu...
Paramı getirin.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir de bunda bir virüs şüphesi var. Teşhis var bak.
Ya kullanırsanız Çin malı şeyleri olur tabii virüs. Ne virüsü?
Abi Alman markası, gözünü seveyim senin ya.
Ya Alman markası işte neden Almanya'dan bir şey gidiyor ananı sikeyim ya.
Abi virüs teşhisi için diyorum, virüs Çinli. Bak beni de çıldırtma, amını yolunu dolabını sikerim şimdi senin ha.
Mahmut senin götüne sokarım bu dolabı. Düzgün konuş benimle abi. Çıkarttı. Servis ve servisini bir siktirme de var bana ha. Vallahi yakarım o boş yaptım bu akşam hey. Lüleburgaz'da olamıyor bu akşam. Savaş çıkartacağım ha. Sikerim yapacağım sizi.
Recep abi. Abi özür dilerim. Tamam ben de biraz... Ben abi bak zaten psikolojik kendi şahsi sıkıntılarım da var abi. Recep abi. Bak sana bir teşhir ürünü getirelim abi. Tamam mı?
Ya Mahmut benim sıkıntım sen de değil. Bana bu dolabı kim gönderdi ya? Bana niye gönderdin siz abi şu dolabı ya?
Abi bozuk dolabı ne yapacaksın? Dekor mu bu?
Bak bunu bak çok bak Mahmut çok düzgün bak efendi gibi soru soracağım sana Allah aşkına.
Tamam abi.
Allah bırak kitap aşkına. Bak bu dolap gitti neden bana haber verilmedi? Çok basit bir soru bak.
Abi prosedür mü öyle?
Ya prosedürünüz bak küfür etmeyeceğim. Bak şimdi bak. Abicim derdik ki aradık ulaşamadık, mail attık, mesaj attık, bir şey yaptık. Ya hiçbir şey yok ya.
Haklısın abi.
Akşamın 9'unda aranıyorum, bana diyorlar ki telefon isteğinde neymiş dolabınızı gönderdik Almanya'ya, oradan Çin'e 4 ay dolap yok.
Abi buzdolabı senin hayatında bu kadar önemli bir yer mi tutuyor ki?
Ya Allah aşkına ya. Aa ben kafayı yiyeceğim ya. Senin hayatında az bir yer tutuyor buzdolabı.
Abi benim evde buzdolabı yok mesela. Ben yaşantımı sürdürebiliyorum.
Şimdi ben yaşantınızı sikeyim diyeceğim. Şimdi gel olmak için. Mahmut'cum bak benim sıkıntım yok diyorum. Niye kendini zorla gideceksin bak şimdi?
Abi yani.